Buluşturacağız.
Evet. Yoğurt döküp üstüne de soğanımızı ekleyeceğiz.
Sarımsaklı yoğurtla. Tamam. O zaman çok kısa biz böyle 1-1,5 dakikalık reklam arası diyoruz. Akabinde karşınızda olacağız. Buyurun masaya. Evet, biz de mutfakta bir telaş var ki sormayın efendim. Poğaçalar fırından çıktı, misafirler geldi. Perihan hazırlanamadık bugün.
Vallahi.
Ne yapacağız?
Yine iyi yetiştirdik ama bu kadar.
Yine iyi yetiş. Tabii canım. Hep bunlar işte bizim yapımcımızın başı altından çıkıyor. Bol bol olsun dedikçe.
Hangelimiz de geliyor.
<laughs> Vallahi bir de zahmetli yemekler yaptık bugün. Çok lezzetli bir haşhaşlı, içi cevizli, şekerli bir ekmek yaptık daha girer girmez.
Çok güzel oldu ama.
Sonrasında Kars yöremizin muhteşem lezzetlerinden hangelimizi hazırladık.
Hangel. Hengel. Adana'dan da
Evet, Adana'dan da ne yaptık?
tavuklu patates tava yaptık.
Bu.
O da Kars'ın hangeli.
Bir de çok lezzetli pancarlı bir salatamız vardı. Bir de kup içerisinde bakar mısınız?
Muhallebi.
Muhallebi yaptık.
Vişneli muhallebi.
Ah, benim nefesim kesildi anlatırken.
Size bir ekşi maya yaptım. Of, çok güzel.
Bu da efendim 80 yıllık, 95 yıllık mayamız.
95 yıllık.
Ay kurban olsun, nasıl yaşıyor?
Sabah besledim. Bakar mısınız nasıl şey yaptı?
İçine girebilir miyiz? Bakar mısınız? Yaşıyor, nefes alıyor. O baloncukları falan görüyor musunuz? Böyle kenara doğru kaydıkça nefes aldığını görüyorsunuz. Bakın. Şöyle bakın. Bu yaşayan bir organizma. Şöyle dışından da görebilirsiniz hava alıp verdiğini.
Evet.
Vallahi muhteşem. Çok teşekkür ederiz.
Onu beslersiniz haftada bir gün. Devamlı kullanırsınız.
Koyayım mı sana, ikram edeyim mi yemeklerden?
Ay teşekkür ederim.
Şöyle alayım.
Şöyle.
Vallahi çok güzel oldu her şey. Şöyle bir patates salatasından koyayım sana.
Ellerinize sağlık. Hepsi çok güzel görünüyor.
Sen öbürküleri kendin yaptığın için biliyorsundur. Bak, bak. Bu patates salatasının sunumu çok pratik.
Nasıl güzel gözüküyor.
Hiç yormuyor sizi. Pasta gibi dilimleyebiliyorsunuz. Şöyle tavuğumuzdan koyalım. Tavuk da böyle iyice pişmiş, gelir gelmez yaptığımız için böyle lokum gibi gözüküyor.
Lokum gibi pişmiş. Evet, yeterli.
Patatesler de güzel pişmiş. Son aşamada fırına koyduk.
Teşekkür ederim.
O çok iyi oldu bence.
Evet.
Ben de kendime Perihan Hanımcığımın yapmış olduğu tavuktan alacağım. Böyle. Evet. Bir de şundan alacağım efendim. Çok güzel. Hengeli merak ettim. Hı, tamamdır. Şöyle size bir poğaça da vereyim kendi poğaçalarınızdan.
Şöyle, ha, teşekkür ederim. Sıcacık mis gibi.
Afiyet bal olsun. Evet efendim. Bugün de sonuna geldik. Bir koşturmalı, bir haralalı, gürelili oldu son <laughs> ikinci yarı ama bence çok güzel oldu.
Evet.
Gerçekten eline emeğine sağlık tatlım. İyi ki geldin.
Ay sizin de öyle. Çok teşekkür ederim davetinizden dolayı.
Tavuk pişmiş mi diye soranlar vardı. Ona hemen göstereyim tavuğun nasıl piştiğini şöyle yakından bakın, kemiğinden tuttuğum anda ayrılıyor.
Lokum gibi oldu.
Gayet başarılı bir sonuç. Hengel de aynı şekilde lokum gibi. Şöyle hemen onun tadına bakayım.
Hiçbir yere ayrılmayın. Biz burada sizi bekliyor olacağız. Aynı heyecanla, aynı sevgiyle. Hepinizi öpüyorum. Sofralarımızdan bereket, evlerimizden sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.